Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Cin Dobre, Yore Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah elayir, Boreda, Habari, Dilam, Şvidovisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız diğer dostları da davet ederseniz çok memnun olurum. Bugün bir komisyon fotosu üzerinden konuşacağız. Bir fotoğraf, tek bir fotoğraf karesi. Tüm biliyorsunuz meclisin 28. dönem 4. yasama yılı açılış resepti resepsiyonunda. Böyle söyleyince uzun uzun oluyor ama meclisteki o resepsiyonda 1 Ekim açılış resepsiyonunda dışarı yansıyan fotoğraflar eşliğinde konuştuk. Pek çok gazeteci de böyle anlatmaya çalıştı. İşin niteliğini nereden nereye geldiğini tartışmak için bana kalırsa başka bir yöntem yoktu zaten. Bugün Türkiye'de yaşanan büyük yargı infazının yani yargının ne kadar siyasallaştığının ve bunun bir e, damoklesin kılıcı gibi kullanılarak insanlar üzerinde nasıl tedirginlik yarattığının en net göstergesi. Dün pek çok şey yaşadık hatta akşam saatlerinde maalesef bazılarınız biliyorum zaman zaman oluyor çünkü o e, farkında değil insanlar haliyle yani gece ilgilenmiyorlar sıradan yurttaşlar normal ülkelerde ilgilenmiyor çünkü böyle şeylerle ama yattınız uyudunuz muhtemelen görmediniz Ayşe Barım hakkında tekrar tutuklama kararı çıktı. Hayır dün konuşmuştuk yani tutukluluğunun devamına ilişkin bir itirazda bulunmuştu İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı savcılığı. Menajer Ayşe Barım'ın tahliyesinin ardından ki tahliye de hani berat ettin tamam git tahliyesi değildi biliyorsunuz. Ev hapsi karşılığında çıkartılmıştı. O itiraz neticelendi. Mahkeme yani Ayşe Barım'a tahliye kararı veren mahkeme kendi kararında direndi. O sonuçlandı ama akşam bir üst mahkemeye yapılan başvurunun sonucu çıktı gece saatlerinde ve Ayşe Barım dün evinde düşüp hastaneye kaldırıldıktan sonra tekrar tutuklanması talebiyle karşı karşıya. Şu an itibariyle tam nasıl sonuçlandığını bilmiyoruz hala. Çünkü işkaranlık Ayşe Barım hastanede MR çekilirken polislerin gittiği söyleniyor. Yani Türkiye yargının büyük bir açmaz haline geldiği, tuhaf bir ülke yaşıyor. İşte böyle olduğu zaman şu fotoğrafın niteliği biraz daha fazla tartışılmak zorunda. Neden? Burada fotoğrafın içindeki insanlar Erdoğan'ın hemen solunda duran insanlar yani size ekrana göre sağında duran insanların tamamı DEM Parti'nin üst düzey yöneticileri. Hatta bu tarafında da bu fotoğrafın Tuncer Bakırhan var, eş genel başkan, Tülay Atimoğulları var, eş genel başkan. Erdoğan Tülay Hanım'ı tanımıyor bu arada. Onu da dün gördük gazeteci arkadaşların e, parlamentodaki o resepsiyondan çıkarttığı görüntülerle anladık ki gerçekten tanımıyor. Gülistan Hanım'a özür diliyor mesela. Kusura bakmayın bir karışıklık oldu diye. Yanından düzeltiyorlar. E, Meral Danış Beştaş yanından düzeltiyor. Diyor ki Tülay olur yanındaki iş bu kadar samimiyetsiz bir ortamda gidiyor. Yani bunu neyle açıklayacaksınız siz şimdi? Yaşlılıkla işte hatırlamamakla böyle bir alakası yok. Erdoğan'ın ilgi alanında değil bu. Çünkü o çok iyi biliyor ki orada müzakerenin yürütüldüğü yani eğer bir kabalık yapıldıysa ki yapıldı bir nezaketsizlik var ortada özür dilenecek insanın kim olduğunu bir önemi yok zaten onlar oradaki insanlar sadece ama buradaki hikaye asıl hikaye dün gazeteci arkadaşım. Ee, Hilmaçaloğlu'nun da sosyal medya hesabından hatırlattığı gibi dün pek çok pek çoğumuz bu fotoğraflar üzerinden konuştuktan sonra bu mutlu fotoğraf yani yüzlerdeki minnet ifadesi sohbetin devamında Amerika seyahatinin ne kadar başarılı geçtiği konuşuluyor falan ya gerçekten şaşırmayın buna ne kadar başarılı çok iyi oldu falan filan diye konuşuyor insanlar ve Türkiye'de bir anda ikiye ayrıldı ortalık gerçekten ikiye ayrıldı dağıldı ortalık ve denildi ki ya ne var canım bir fotoğraf üzerinden hatta benim görüşüne çok değer verdiğim insanlar bunu bir ergen atarlılığı şeklinde değerlendirdi. Hakikaten ayıp bir ifade bu gerçekten. Çünkü bu fotoğrafı eleştirmenin ergen atarlılığıyla bir alakası yok. Tam tersi bu komisyon ilk kurulduğu günden beri ne kadar samimiyetsiz bir düzeyde gittiğinin göstergesi bu. Çünkü içeride konuşan bu komisyonun üyeleri Dem Parti'nin üyeleri en önemli isimleri belediye başkanları cezaevinde kendilerine ait belediyelere kayyum atanmış durumda ve bir yanıyla hani ilk günden beri komisyonun olmazsa olmazı dinitelediği en büyük desteği Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den buldukları PKK terör örgütünün kurucusu ve şefi önündeki lideri Abdullah Öcalan'a yönelik kısıtlamaların kaldırılması nedeniyle hani şu fotoğrafın verilmemesi gerektiğini düşünebilirsiniz değil mi? Benim dedi ki hayır. Hayır yanılıyorsunuz. Çünkü Abdullah Öcalan'la yapılan son görüşmede verdiği talimatlar onun içeriden yazdıkları ve anlattıklarıyla aslında kıyasladığında çok normal. Çünkü tırnak içinde bir paradigma değişikliğinden bahsediyoruz. Nedir o? Hemen hafızayı geriye sarıyoruz şimdi. Ne demişti Abdullah Öcalan içeride? Bu süreç yürütülecekse mutlaka Erdoğan'la yürütülmeli. Daha önemlisi seni başkan yaptırmayacağız sözü yanlıştı. Kim söylemişti seni başkan yaptırmayacağız sözünü? Angela Merkel doğru söylüyorsunuz. Sonra Avustralya ilk hareketi de kullandı. Alakası yok. Selahattin Demirtaş 8,5 senedir onun bedelini ödüyor şu anda. Yani HDP'nin eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'la beraber adı unutuluyor çünkü Figen Hanım'ı sürekli olarak. Ya bir adaletsizlikten bahsedeceksek topyekun bir adaletsizlikten bahsetmek zorundayız. Çünkü insanlar bugün adalet tanımı üzerinden bir şeyler yapmaya çalışırken bir yandan Adalet Bakanı'nı sürekli olarak eleştirip yanında geyik gibi gülerken fotoğraf veren insanlarla eleştiremez. Böyle yapamayız. Ya da Mati Ahmet Minguzi davasında bir avukatın resmen dört sanıktan bir tanesi daha az ceza alsın diye engelli raporu almaya çalışmasını orada adliyede yaratılan kargaşayla çözemeyiz bunu. Sonuçta herkesin dünyanın en suçlu, en pis, en aşağılık insanı da olsa savunma hakkı vardır. Bu adaletin mutlaka bir yerinde durması gereken adalet kavramını düşünürken en önceleyeceğimiz şey. Ama buradaki samimiyetsizlik bambaşka bir şey. Bir paradigma değişikliği ve o değişikliğin içeriden yapılıyor olması. E o zaman şimdi içeridekileri kıyaslayacaksak buradan nasıl bir sonuç çıkartacağız biz? Abdullah Öcalan tarzı yani MHP lideri Bahçeli'nin söylemiyle kurucu önder tarzı bir şey yapılacaksa eğer. E o zaman bugüne kadar bu siyasete hizmet eden insanların yaşadığı sıkıntıları görmezden mi geleceğiz? Yani şu fotoğraf gerçekten Selahattin Demirtaş'a özgürlük getirir mi? Figen daha özgürlük getirir mi? Ya burada yapış yapış, yapış yapış bir biat var. Görüyorsunuz. Amerika temaslarının sorulması falan. Çünkü sonuçta dün tıpkı burada eleştirdiğimiz ve kendisinin de haklı olduğunu bildiği, haklı olduğumuzu bildiği için hani nereye yamayacağını bilemediği haliyle Müsavat Dervişoğlu'nun söylediği gibi o kadarcık bir görüşmeye zirve demek zırvadır falan diyor ya. Ya ne sizdir bak kardeşim şu sizin orada bir araya gelerek oturmanız parlamentoda 3 parti hariç yani CHP, TIP ve EMEP hariç 3 partinin liderinin bardak gibi oraya dizilmeniz bir zirve değil midir? E o zaman siz siyasetinizi küçümsüyorsunuz. Biz dönelim Hilmi'nin söylediklerine haklı çünkü Hilmi. Diyor ki Abdullah Öcalan'ın içeriden verdiği talimatın gereği yerine getiriliyor şu anda. E o zaman şu sorunda karşımıza çıkmıyor mu bizim? Peki Öcalan'ın talimatı yere, yerine getirilecekse dışarıda izlenen siyasetin Öcalan'ın bugüne kadarki çizgisinin e, neresinde durduğunu nasıl tartışacağız biz? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Dem Parti komisyonun kuruluş aşamasında Türkiye'de barış, demokrasi, kardeşlik işte Türk-Kürt halkları, Erdoğan'da Arap diyor ya Arabı ekledi içine. Bunlarla birlikte devam edecek. Bu konuda en fikiriz. Yani böyle söyleniyor en azından bize. Şimdi içeriden paradigma değişikliğini yapan Abdullah Öcalan'sa diğerlerinin kardeşliğine nasıl bir katkıda bulunacak bu? Yani bu samimiyetsiz davranın süreci onunla götüreceğiz çünkü. Samimiyetsiz davranın kardeşim. Mecburuz böyle yürüyeceğiz demek olmuyor mu o zaman? Dün Yine aslında size sabah söyleyecektim bunu ama maalesef yetiştiremedim. Bir hata yapmaktan korkuyorum çünkü bu konuyla ilgili olarak. Ee, Sinan Aygül kendisi bir gazeteci, siyaset bilimci ama aynı zamanda kürdoloji öğrencisi. Yani hep burada söylüyorum ya Ruson'un o sözü benim için çok kıymetlidir. Dil insanın ana yurdudur der. Dilini kaybeden bu yüzden ana yurdunu kaybeder. Nerede yaşadığınızın önemi yok. Sınırlarınızın, bir parlamentonuzun, bir ordunuzun, geçerli bir para biriminizin olması değil. Eğer ana yurt devam edecekse bir insanın kafasında bir ulus fikri varsa bu ancak dille devam edebilir. Kendisi bir kürdoloji öğrencisi olarak bir gün önce akşam saatlerinde bir paylaşım yaptı. Ben de paylaşımını izlerken aslında tam anlatmaya çalıştığım şeyin geçerliliğini gösterdiğini anladım ve kendisine bir mesaj attım. Dedim ki ya buradaki kelimelerin karşılığını söyler misiniz bana? Dedi ki çünkü siz niye ölçüyü tutturamıyorsunuz bir türlü? Niye bu kadar sıvıksınız? Niye biraz giran olmak size ağır geliyor? Bu eleştirdiği demin size gösterdiğim fotoğraf. Ve altını doldurdu. Dedi ki bu kadar yaşanmışlıktan sonra Erdoğan'a böyle hayranlıkla bakmak, sırnaşmak, elini sıkmak için birbirinizi ezmek, böyle el pençe divan durmak, ne dostlukta ne düşmanlıkta ne sulhta nasıl duracağınızı, davranacağınızı bilmiyorsunuz ya da biliyorsunuz da işinize böyle geliyor. Hilmi'nin söylediğiyle eşlediğin zaman işinize böyle geliyor. ifadesi daha çok ortaya çıkacak. Ama samimiyetsizlik tek taraflı değil bu arada. Çünkü Erdoğan'ın yaklaşımında Tülay Atimoğulları'nı tanımaması da işte o samimiyetsizliğin en net göstergesi zaten. Umrunda değil ki. Yani orada biri var bir, bir kadın var. Ona diyorlar ki kadın olanla erkek olan yan yana duran adam uzun boylu zaten o. Tuncer Bakıran. O e, ikisi eş genel başkan bakmıyor. Yani orada bir kadın tıpkı Erdoğan'ın daha önce miting meydanında al sana bir Kürt gel buraya diyerek al sana bir Kürt daha demesi gibi bu aynı samimiyetsizlik bu fotoğrafın içindeki. Bunu söyleyen insan kullandığı ifadelerle benim için aslında çok daha net bir açıklayıcılığa döndü burada. Çünkü ben kendisine dedim ki sivit dediğiniz bu Türkçedeki cıvık anlamına mı geliyor? Bilmeden kullanmak istemedim. Sağ olsun o yayından sonra görmüş. Geç gördüm kusura bakma abi diye yazdı. Sivik hafif, yılışık anlamında kullanılır. Giran da ağır, ağır başlı demektir. E şimdi bizim dillerimiz bu kadar kardeşken, birbirinin içinde bu kadar yaşarken, dil insanın ana yurduyken Ruso'nun söylediği gibi. Ya şu fotoğraftaki siviklikle giranlığı nasıl ayırt edeceğiz biz? E Sinan'ın söylediği doğru. Yerden göğe kadar doğru işte. Ya şu fotoğrafın içinden bana gerçekten bir samimiyet çıkartır mısınız? Ama bir yandan dışarıda eleştiriliyor bu. Ya bir fotoğraf üzerinden ergen atarlığı ile eleştir. Ya ne ergen atarlılığı kardeşim? Şu fotoğraf bize yapış yapış. Yani bu fotoğraf bir cisim olsa şu anda sizin gördüğünüz bir görüntü değil de bir cisim tutabilseniz inanın bana elinize yapışır atamazsınız elinizden o kadar akıyor üzerinden çünkü. adalanmış vıcık vıcık bir şeyden bahsediyoruz biz. Ve bu görüntünün üzerine bugün yayının ikinci bölümünde de göstereceğim size. Dün Hani 1 Ekim'de açılış resepsiyonu yapıldı. İkisinde hoppala koştur koştur gittiler. Mecliste komisyon toplantısı yapıldı. The komisyon toplantısı. Bugün şimdi o komisyondan da bu arada Sinan Aygül'e çok teşekkür ediyorum. Benim bunu açıklayabilme şansım yoktu sağ olsun. Kütçe çok güzel bir dil. Herkesin hepimizin ana dili gibi çok güzel bir dil gerçekten çok güzel bir. Bana göre eleştirilecekse ki dil nasıl eleştirilir bilmiyorum. Yanisi biraz fazladır. Çok yani denir arada ama kelimeleriyle, cümle yapısıyla, anlatım gücüyle gerçekten çok güzel bir dil bilmediğim iki kelime öğretti bana. Sağ olsun var olsun. Çünkü şu giran kelimesindeki doluluk var ya ya da sivik kelimesindeki o boşluk, yapış yapışlık var ya işte tıpkı Türkçedeki o cıvıklık gibi, ağır başlı kelimesinin o dolu dolu hassasiyeti gibi gerçekten insanın damağında bir tat bırakıyor. Çok teşekkür ediyorum bir daha kendisine. Ve bu oldu. Biz bunu yaşadık. Bugün Bir Gün gazetesinde bir haber var. Komisyonda ilk toplantıda yapılan eleştirine yargı çok siyasallaştı. Yargı mı siyasallaştı? Kardeşim, şu görüntüye baktığın zaman senin yargı siyasallaştı dem hakkın yok. Bak ağzını bile açamazsın bununla ilgili. Sen yargı siyasallaştı diyemezsin. O hakkı bu fotoğrafta devrediyorsun çünkü. Neden? Ya Cumhurbaşkanı'na saygı göstermek, makama karşı saygı işte dün burada anlattım. Ee, anayasaya, anayasanın 104. maddesine saygı var. Hepsine eyvallah. Kimsenin bunda bir sıkıntısı yok ki. Bu gayet mantıklı, gayet güzel, gayet temiz anlatılabilir. Hepsine eyvallah. Da kardeşim şuradaki el pençe divan duruş nedir? Nedir? Amerika seyahatinin böyle e, sürekli olarak taklalar attırılarak duyurulması falan filan. Ya gerçekten konuşma güçlüğü mü çekiyorsunuz? Yani açacak muhabbetiniz mi yok? Yani şurada sizin söyleyeceğiniz yani bugün burada bir araya geldik. Yeni bir yasama yılı açtık. 28 dönemdir bu parlamento çalışıyor. Biz de 4. yılına girdik parlamentonun o çalışma süresinin. Ama bu parlamentoda eksiklikler var ya. Bu parlamentoda eksiklikler var. Bir milletvekili Şerafettin Can Atalay özgür oylarla seçilmiş Hatay halkının özgür iradesini yansıtan Can Atalay burada değil. Dün babası bir basın toplantısıyla derdini anlattı ve dedi ki biz kimseden adalet dilenmiyoruz kardeşim. Sen kimsin de bana adalet sağlayacaksın. Var olanı yaşatmak zorundasın. Peki onun karşılığı bu elpençe divan duruş, bu ee, civik, sivik bakışlar mıdır gerçekten? Ha, giren olmanın zamanı değil midir bir parça? Bütün bunlar Türkiye'de yaşananı o kadar net anlatıyor ki ay yeşentülen. Hani bana mutluluğun fotoğrafını, e, resmini çizebilir misin Abidin? Çizemem. Kimse çizemez. Ama ben size samimiyetsizliğin fotoğrafını gösteririm. <laughs> Üstelik bu kare tek değil. Dün burada yayında kullandığımız diğer kareler var. Hani orada dizili bardak gibi oturanlar ne bileyim kendi aralarında Ali Babacan'ın yüzündeki ulan geldik buraya ama şimdi aa, fotoğraf da çekildi kaçıncı kareyi basıyorlar kim bilir ifadesi dışında. Mesela Ahmet Davutoğlu'nun kolunu şöyle koymuş dolmuş da yan koltuğa kolunu koyar gibi böyle koymuş duruşu falan filan. Bunları alt alta koyduğunuz zaman Türkiye'de siyasette yaşanan o iki yüzlülüğü, samimiyetsizliği ve hukukun nasıl bir yargının <laughs> aparat olarak kullanılıp insanların üzerinde yaratılan korkuyla birlikte nasıl siyasete de yön verdiğini gösteriyor işte. Biz şimdi bu fotoğrafı konuşmayacağız. Neyi konuşacağız? Çok özür dilerim. Sumut filosu Gazze kıyılarına yanaştı. içlerinden bir gemi şimdi ikincinin de geçtiği söyleniyor. O tarafa doğru gidiyor. Ne yaşandığını biliyor muyuz? Hayır. Hürriyet gazetesi güzelleme yapmıştı. Karizma çizen 400 küsür kişi hatırlamıyorum 497 mi diyor 498 mi ne? Hepsi güzellemeler yapıyor. Lan daha dün Ankara'da ve İstanbul'da Gazze'ye destek mitingine polis müdahale etti Türkiye'de. Dün sabah burada konuştuk. Roma'da, Berlin'de, Paris'te insanlar yaşamı durdurdu. Türkiye'de işine geldiğinde söylediğin hani Müslüman ülke diyorsun ya ülkenin Müslüman olmaz kardeşim. Nüfusunun çoğunluğunda inanışlar ayrılabilir eyvallah ama Türkiye demokratik, laik, sosyal bir hukuk devlettir. Ama Müslüman nüfusun çoğunlukta olduğu bir ülkede sen niye yapamıyorsun bunu? Niye polis müdahale ediyor? Ankara'da Yüksel Caddesi'nden Güven, Güven Park'a yürümek istediler. Ankara'yı bilenler için söyleyeyim. Arada sadece kaldırım var. Bak bir daha söylüyorum. Arada sadece kaldırım var. Polis durdurdu. İtalya'da tren raylarını kapattı insanlar. Paris'te hayatı durdurdu. Berlin'de sokakta insanlar kımıldayamadı. Bizde niye olmuyor? Bu fotoğraf. Bu fotoğraf işte. Çünkü herkes aslında savunduğu şeyin ardında durmak yerine güce biat ederek o güçle nasıl yürüyeceğinin hesabını yapıyor. Ve bu fotoğrafa ilişkin, bu fotoğraf karesine ilişkin en sert soru. Şu fotoğraftan bu fotoğrafın sonunda oluşan tırnak içi mutluluktan. Diyelim ki Erdoğan çok etkilendi ve Trump öyle dedi yani. Ben istedim o da sağ olsun salı verdi bizim rahip Brans'ını diye. Cezaevinden bir kişi çıkacak olsa Selahattin Demirtaş mı çıkar? Abdullah Öcalan mı çıkar? Bak çok sert soru. Bu yayını izleyen Kürtler için de çok sert bir soru. Ama arkasından ikinci sert bir soru daha soracağım ben size. Abdullah Öcalan'ın şu anda Türkiye'de demokrasi mücadelesindeki yeri tırnak içinde öyle diyor ya MHP'nin lideri. Selahattin Demirtaş mı daha önce gelir, Abdullah Öcalan mı daha önce gelir? Bugün Türkiye'de siyasetin çok daha açık sorayım. Türkiye'de siyasetin Abdullah Öcalan'a mı ihtiyacı var, Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'a mı ihtiyacı var? Fotoğrafın halkı ayırması bu işte. Çünkü bu, bu sorulara verilen yanıtlar halkın yanıtları ama siyasetin yanıtı öyle değil. Siyasetin yanıtı öyle değil bu fotoğrafını anlatmıyor bize. Onun için işte bu fotoğraf eşliğinde verilen o 4-5 kare fotoğraf medyaya yansıyan kamunun gördüğü 4-5 kare fotoğraftan bizim anlayacağımız maalesef Türkiye'de siyasetin gidebileceği yer değil. Sadece bir kişinin talebiyle siyasetin nereye kadar gitmesine izin verilebileceği ama diğerleri de razı bu surattaki gülümsemeler, yapış yapış görüntüler bize sadece bunu anlatıyor. Üstelik bu kare değil sadece. Bir de bunun gazeteci versiyonu var. Bir de bunun akademisyen versiyonu var. Bir de bunun tırnak içi hukukçu versiyonu var. O resepsiyonda hepsi birden yaşandı. Bakmayın siz şu anda ekranlarda falan anlatıyorlar. Yani işte orada verilen görüntü şudur budur otbok sen ne yaptın diye sorduğun zaman sorulmayacak kendisine. Ona cevap veremeyecekler. Geyik gibi gülüyor insanlar. Biz sorarım size yani dün komisyonda da ya yargı çok siyasallaştı diye tartışılırken hakikaten bugün Türkiye'nin en büyük sorunu nedir? Adalet değil mi? Adaletin eksikliği. Bakın insanlar bir şey karıştırıyorlar. Türkiye'de işte hukuk eksik deniyor. Yok hukuk eksik değil. Yargı eksik değil. Mahkemeleri var, ülkenin kara kaplıları var. Yani arka tarafta e, kütüphaneye koyduğun zaman böyle bayağı kallavi görünecek tuğla kadar kitaplar var. Türkiye'de adalet eksik. Çünkü zeka ile akıl arasındaki o tanım farklılığı gibi hukukla adaleti de aynı zannediyoruz biz. Değil. Bakın bu fotoğrafta hukuk var, adalet yok. Zeka aklı kullanma gücü ise eğer ya da akıl zekayı kullanma gücü ise doğru tanımıyla E, akılla yürütülecek bir siyaset aynı zamanda o zekanın da varlığını gerektirmiyor mu bize? E şimdi geçici bir dönem için kimsenin kimseyi tanımadığı hakikaten yani e, vallahi kusura bakmayın bir hata efendim o değil yanındaki falan diyorlar cumhurbaşkanına bir siyasi partinin üstelik Türkiye'de hani aldığı oy oranını koyduğun zaman en büyük partilerden bir tanesinin genel başkanını tanıtmaya çalışıyorlar. 28. yasama döneminin 4. yasama yılında. Bir fikri yok, umrunda da değil çünkü. Çünkü o siyaseti öyle kurgulamıyor. Peki siz bu el pençe divan duruşunuzla birlikte siz siyasetin neresini kurguluyorsunuz tam olarak? Ben size söyleyeyim. Bu bir komisyon fotosudur. Gerçekten. Bu komisyonun fotoğrafı kardeşim. Bak burada günlerce anlatmaya çalıştım kuruluşundan önce. Hani bu komisyon çalışır mı? Bu komisyondan bir şey çıkar mı? Bu komisyon nereye evrilir? Nereye gider falan? Ve ilk günden beri söyledim. Bu samimiyetsizlikle bir şey yapabilme şansı yok. Çünkü bu komisyonun kurulmasından daha önemlisi ne zaman bozulacağı. Neyin tıkandığı anda bozulacağı. Şimdi görünüyor ki komisyonu gayet güzel tıkır tıkır yürütecek heyet hazır. El pençe divan duruyor. Efendim Amerika çok vallahi bravo ya çok iyi geçti. 501 aldınız mı? Yani iPhone yenisi çıktı diyorlar ama bu çok pahalı bir heyet olarak getirseydiniz sonra Hakikaten bu geyik oraya gidecek. Dün o komisyon 13. toplantısını yaptı. Bak bir daha söylüyorum 13. toplantısı ve 13. toplantıda geldiğimiz yer yargı çok siyasallaştı ya. Vallahi yargı siyasallaştıysa babasının hayrına babasının rahatlığıyla siyasallaşmadı. Bu fotoğrafla siz siyasallaşmasına yardımcı oldunuz. Halk bu fotoğraf karesinin dışında bu fotoğrafı gören insanlar Türgüde, de Kürt'ü de Arap'ı da öyle diyor ya Erdoğan. arabı da herkes aynı şeyi görüyor. Ne yapıyorsunuz ya siz diye soruyor. O zaman biz niye bu zulmü yaşıyoruz diye soruyor insanlar. Siyaset böyle bir şey değil. Siyaset anlık günlük dengelerle kurulabilecek bir şey değil. Eğer böyleyse anlık günlük dengeyle devam edecekse Selahattin Demirtaş Figen daha Osman Kavala 8. kez cezaevinde doğum günü kutladı adam. Niye cezaevinde bu insanlar? Can Atalay niye mecliste değil ya? Bu sorunun cevabı yok. Ya var da sorunun cevabını verecek kişi siyasi aktörleri bile tanımıyor. O kadar umrunda değil mevzu. Sadece diyor ki yani çok iyi geçti temaslar ya. Gerçekten çok iyi, evet efendim yani buradan izledik, buradan bile göründü yani çok iyi gezdi. Bu samimiyetsizlik, bu siviklik, giren olamama hali işte bizi getirdiği yer burası. Siyasette bir komisyon fotosu var artık. Ee, ama komisyon aynı zamanda hani o birlikte iş yapma kelime anlamının dışında Türkiye'de çok farklı, Türkçede çok farklı anlamlandır, anlamlarda kullanılır biliyorsunuz. Hani neyin komisyonu diye sorarlar insanlara. Verilecek cevap da biraz can yakabilecek bir cevap olabilir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden önemli bir günde yani işte saat 10'da enflasyon açıklanacak. Fatih Altaylı'nın duruşması var. Bir yandan e Ayşe Barım'ın durumunu takip ediyoruz. Ne olup biteceğini bilmiyoruz çünkü. Gerçekten bilmiyoruz. Beklediğin zaman bir yere gitmeyeceğini görüyorsun mevzunun. Sadece bunu biliyoruz. Yani şu anda ne oluyor? Valla inanın siz ne kadar biliyorsanız ben de o kadar biliyorum. Ne oluyor? MR'a girmiş bir insanın tutuklanmasının beklendiği bir ülkedeyiz biz. Daha cezaevinden çıkalı tıpkı Selçuk Koza açtı gibi cezaevinden çıkalı bir günü yeni doldurmuşken koştur koştur. Hayır hayır bu insanı tekrar tutuklayacağız diye bir üst mahkemeye başvurunun neticesi alındı. Bilmiyorum. Ama şundan emin olabilirsiniz. Ben ne biliyorsam siz de bileceksiniz. Gazeteci bilgi saklamaz, haber saklamaz. Saklıyorsa ya da dışarıda eleştirdiğini yüz yüze geldiği zaman geyik geyik yanına yaklaşıp biliyorsa gazeteci değildir. iş takipçisidir o. O da anı günü kurtarıyordur. Hatta bana kalırsa bu fotoğrafta gazeteciler eksik. Bir grup gazeteci çok yakışırdı bu fotoğrafa. Zor bir hafta. Ee, şimdi bir yayınımız daha var. Bir 15 dakika sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz haftayı tamamladık. Tabii ülke öyle bir ülke ki yani bize sürekli olarak bir şeyleri tekrar konuşmak, bir şeyler üzerinden bir daha tartışmak gibi bir zorunluluk getiriyor. O yüzden hani bildiğimiz normal haliyle bu haftanın son gündem yayını yaptık. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. biz hayat aynı yerden bakmıyoruz. Bakamayız ama burada konuştuğumuz gibi bakmamıza gerekmiyor zaten. Böyle bir sıkıntımız yok. Demokrasi dediğimiz şey aynıların oluşturduğu bir sistem değil. Tam tersine farklılıklarla birlikte ortak bir gelecek kurma çabası ve ısrarı. Biz bunu yürütüyoruz 10 senedir. Ve yapabilmemizin tek gerekçesi inancımızın aynı yerde birleşmesi. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyebilmemiz dediğim gibi bir 15 dakika sonra burada olacağım eğer uygunsanız o yayına beklerim değilseniz canınız sağ olsun pazartesi sabah saat 9'da ölmezsem sağ, ölmez sağ kalırsam buradayım gelirseniz hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bolluk bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün, ikinci ayında görüşemeyeceklerimize şimdiden çok şık bir hafta sonu diliyorum, hoşçakalın